Sayın Erdoğan ne diyordu? Akdeniz'de üç buçuk trilyon ile on buçuk trilyon metreküp rezervi, doğalgaz rezervleri var. Buradan biz hakkımızı alırız. Kıbrıs'ın ve Kuzey Kıbrıs'ın ve Türkiye'nin haklarının yenmesine asla müsaade etmeyiz. Kazan kazan modeliyle biz olaya yaklaşıyoruz dedi. Ve bir gece ansızın bütün gemilerimizi Karadeniz'e çıkardılar. Devlet Bahçeli neredeydi o sırada?
Doğru.
Kandil'le mi görüşüyordu? Hülasa bugün Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs konusunda olsun, Y P G konusunda olsun, Filistin konusunda olsun, Balkanlar konusunda olsun, Trump ne derse, A B ne derse, İsrail nasıl öngörürse o şekilde hareket etmek zorundadır. Siyasetçilerinden bahsediyorum. Ya on sekiz yirmi adamıza adamlar asker çıkardılar, askeri üs kurdular, sivil yerleşimi açtılar. Devlet Bahçeli bir kez olsun Ege'de işgal edilen adalarımızı gündeme getirmedi.
O da var.
yirmi birinci yüzyılda toprak genişleten üç tane devlet var. Rusya, İsrail ve Yunanistan. Yunanistan bizim topraklarımızı işgal etti. Bugün Kıbrıs'ta tepki gösterenler işte ne diyelim Milliyetçilik Hareket Partisi özü doğru, sözü doğal, dobra ve donanımlıdır diyenlerin tek sesi çıkmadı. Bu nasıl bir samimiyetsizliktir? Ben samimiyetsizliğe itiraz ediyorum. Yoksa baştan da dediğim gibi,
Üstelik belediye başkanı atadılar o adalara.
evet, evet aynen dediğiniz gibi.
İnanılır gibi değil.
Şimdi aynı şekilde hem konuşmasında iki devletli çözüm Türkiye'nin milli duruşudur diyorlar. Ondan sonra o devlette yapılan seçime itiraz ediyorlar. Şimdi Türk siyaseti niye bunlarla meşgul? Bakın Sayın Bahçeli yine konuşmasında bugün ne dedi? Mesele demokratik haklarla alakalı değil, genel bir çerçeve. Mesele vatan, millet, beka, güvenlik, onur ve şeref meselesidir. Çok doğru cümle olarak. Ya peki bugüne kadar M H P'nin asgari ücretle, emeklilerle, bu ülkedeki ahlaki yozlaşmayla, madenlerimizin, kaynaklarımızın talan edilmesiyle ilgili tek bir kanun teklifi, tek bir çıkışı, tek bir araştırma önergesi verdiğini duydunuz mu? Yani ne yapmaya çalışıyorlar, neyin peşindeler ben anlamış değilim.
Anladım.